Hevalên jin, hevalên xort, gelî Kurdistanê, gelî Tirkiyeyê, gelî kedkar, Newroz pîroz be, Newroz pîroz be. Em tev li serî de bêjin, çar parçeyê Kurdistanê, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava, Newroz pîroz be. Em bêjin Kirmanşah, Mahabad, em bêjin Hewlêr, Silêmanî, Kobanî, Afrîn, Amed, Agirî, Van, Mardin, Colemêrg, Newroz pîroz be. Hevalên hêja û birûmet, em bêjin Kawayê Hesinkar, em bêjin Qazî Muhammed, em bêjin Pîr Seyîd Riza, em bêjin Şêx Saîd, em bêjin Mala Mustafa Barzanî, em bêjin Heval Mazlum Doğan, em bêjin Kemal Pîr, em bêjin Sakine, Newroz pîroz be. Ji vir, îko ji bo gelî Tirkiye aştixwaz, heta İmraliye silav û rêz, Newroz pîroz be. Değerli arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, hevalcanlar, öncelikle karşıda resmini gördüğünüz Selahattin Demirtaş'a buradan Edirne duyacak. Sevgili Selahattin yoldaş, Newroz pîroz be. Figen yoldaş, Newroz pîroz be. Gülten Kışanak, Sebahat Tuncel, İdris Baluken, Selçuk Mızraklı, Newroz pîroz be. Değerli arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, Newroz ne demek? Newroz, Kürt halkının ateşle sıcaklığı bulması, coşkuyu bulması, özgürlük, eşitlik, adalet yürüyüşü demek. Newroz demek, Türkiye'de halkların eşitlik, özgürlük, adalette buluşması demektir. Newroz demek, pandemi koşullarında ekmeğe muhtaç edilen emekçilerin haykırması demektir. Newroz demek, jin, jiyan, azadi demektir.
Şimdi tam bu Nevroz günlerinde Jin, Jiyan, Azadi, Jin, Jiyan, Azadi. Sevgili yoldaşlar, değerli hevalcanlar, bu gece bir darbe yapıldı, bir darbe daha. Biraz önce Songül Şarklı arkadaşımız ifade etti. İstanbul Sözleşmesi'ni anlaşmaya imza koyma sorumluluğunu kaldırarak bu gece kadına karşı bir darbe yapıldı. Bu darbe saray eliyle yapıldı. Ve sevgili yoldaşlar, değerli hevalcanlar, hepiniz tanıksınız. Bizler yolda, yolakta, sokakta, işçilerin, emekçilerin yanında, Serhat'ta, Botan'da, her yerdeyiz. Ve tam bu sırada özellikle Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimiz üzerinden oynanan ırkçı faşist bir oyun var. Ömer Faruk Gergerlioğlu Kocaeli halkının, Kürt halkının, Türkiye halklarının iradesidir. Ömer Faruk Gergerlioğlu arkadaşımız çıplak aramayı, cezaevindeki işkenceleri, KHK'lerle işinden edilmiş emekçileri, zulmü, yoksulluğu dile getirmekten başka bir şey yapmamıştır. Bunu yaptığı içindir ki bu ırkçı faşist iktidar tarafından uyduruk bir mahkemeyle, uyduruk bir kararla vekilliği düşürülmüş ve meclise okunmuştur. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu arkadaşımız şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adalet eylemine devam ediyor. Buradan oraya bir selam. Buradan ve bununla yetinmeyip HDP hakkında kapatma davası açacak kadar haddini aşan, ırkçılık yapan, bu ırkçılıkla bakınız neyi örtmek istiyorlar sevgili yoldaşlar, değerli hevalcanlar. Dış politika iflas etmiş. Ekonomi iflas etmiş. Pandemiyi yönetemiyor. İşsizlik ayyuka çıkmış. Her gün sokakta sapır sapır kadınlar katlediliyor. Bu rezaletin üstünü örtmek için ırkçı faşistler hep birlikte HDP'ye saldırıyorlar. Bunun tamamı sevgili yoldaşlar, bu saydığım rezaletlerin üstünü örtmek içindir.
HDP Ankara'da bir bina değil. HDP işte burada meydanda. HDP Diyarbakır'da. HDP İstanbul'da. HDP Edirne'de. HDP Mardin'de. HDP Avrupa'da. HDP her yerde. Dolayısıyla bu duman da tam bize geliyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada yapılmak istenen Türkiye'de yegane muhalefeti temsil eden HDP'nin sesini keserek muhalefet olgusunu ortadan kaldırma çabasıdır. HDP'ye kapatma davası açan Yargıtay savcısı, sen Yargıtay savcısı değilsin. Sen sarayın memurusun. Sen saraydan talimat aldın. Sen Devlet Bahçeli'den talimat aldın. Yargıtay savcısı, sen sarayın memurusun ve HDP'ye kapatma davası açmakla suç işledin, suç işledin. 7 milyon seçmeni olan, aileleriyle birlikte 30 milyona tekabül eden bu halk iradesini kapatmaya hiç kimsenin gücü yetmez. Biz Apê Musa'ların, biz Vedat Aydınların, biz Mehmet Sincarların, biz Mazlumların, biz Kemal Pirlerin, biz Sakinelerin yoldaşıyız. Yürüyüşümüz sadece siyasi değildir. Genç başladık, genç bitireceğiz diyen inanışın bize verdiği enerjiyle bu siyasal bir harekettir, felsefi bir harekettir, sosyolojik bir harekettir, genç harekettir, kadın hareketidir, halk hareketidir, emekçilerin, yoksulların hareketidir. Kimsenin gücü HDP'yi kapatmaya yetmez. Sevgili yoldaşlar, değerli hevalcanlar, Türkiye halklarından Nevroz'a farklı anlam yükleyenler de var. Bize göre, Kürt halkına göre Kava'nın özgürlük ateşini yaktığı gündür. Alevi toplumuna göre Şah-ı Merdan Ali'nin doğduğu gündür. Orta Doğu halkları eşitlik, özgürlük, adalet için kim ne anlam yüklüyorsa herkese kutlu olsun. Herkese özgürlük, eşitlik, adalet günü olsun.
Sevgili yoldaşlar, bakınız, tecrit nedeniyle devam eden açlık grevi 110. gününü aşıyor. Hiç kimseden ses yok. İmralı'ya avukat gidemiyor. İmralı'ya aile gidemiyor. Ey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Bursa Cumhuriyet Başsavcısı, sen ziyareti engelleyerek suç işliyorsun. Yasaları uygulamayarak suç işliyorsun. İnsan haklarını engelleyerek suç işliyorsun. Sadece İmralı'ya değil, birçok yere, Türkiye'nin birçok yerine dönük. Bakınız, Selahattin Demirtaş arkadaşımız Diyarbakır'da meskundur. Diyarbakır'da gözaltına alındı, Edirne hapishanesine götürüldü. Arkadaşlarımız Karadeniz'de hapishanelere götürülüyor. Burada Antalya'da hapishanede tutuklu bulunan aileleri Kürdistan'da olan yoldaşlarımız var. Aynı şekilde Alanya hapishanesinde. Bu zulümdür. Bu zulmün hesabını eşitlik, özgürlük, adalet, hukuk, vicdan ve hak aramayla soracağız. Bu hesapsız kalmayacak. AKP senin sonun geliyor. AKP MHP iktidarı. Sizin sonunuz geliyor. Sonunuz geldiği için bu kadar telaşlısınız. Sevgili yoldaşlar, biz can canayız, yan yanayız, iç içeyiz. Bizim vekilliğimiz öyle bürokratik, sembolik bir şey değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden de söyledik. Biz canı canana yani size, cismi ihvana yani arkadaşlarımıza kurban edip geldik bu meydana. Şimdi geleceğim, sizin içinizde konuşacağım. Beraber konuşacağız sevgili arkadaşlar. Değerli yoldaşlar, sevgili arkadaşlar, biz bir halk hareketiyiz. Açın şurayı, bir açın. Biz bir halk hareketiyiz. Biz bir insanlık hareketiyiz. Hep beraber.
Arkadaşlar,
El ele, yan yana. Dur, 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 dur.
Mesafe.
Evet. Evet. Sevgili gençler, sakin. Sevgili arkadaşlar, sakin, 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 sakin. Evet.
Biz bir halk hareketiyiz. Biz HDP'yiz. Biz halkız. Biz kadın hareketiyiz. Biz Kürt halkının iradesiyiz. Biz dayanışmasıyız. Kimsenin gücü partimizi kapatmaya yetmez. Şöyle biraz verelim, biraz verelim.
Arkadaşlar bir dakika.
Tamam.
Ya bas ha.
Arkadaşlar lütfen sosyal mesafelere dikkat edelim bir. Bir de belirlenen sloganların dışında slogan atmayalım lütfen.
Evet. Cehennemle Nevroz Piroz ve Nevroz kutlu olsun. Arkadaşlar, tarihinize, kültürünüze, geleceğinize, işinize, aşınıza, ekmeğinize, yurdunuza, değerlerimize sahip çıkalım. Mücadeleyi yükseltelim. Komşularımızla, Türk halkıyla, Ermeni toplumuyla, Çerkezlerle, emekçilerle, gençlikle, kadın mücadelesiyle dayanışma içinde olalım. Nevroz budur. Nevroz çoğulculuktur. Nevroz halk hareketidir. Bu hareketi hiç kimse durduramaz. Sizleri kutluyorum. Eş genel başkanlarımız Mithat Sancar, Pervin Buldan, MYK'mız ve vekil grubumuz adına hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Nevroz Piroz ve Biji Nevroz, Biji HDP, Biji Gelli Kurdu Kurdistan. Zor spas.